Anne sütü bilindiği üzere bir bebek için en yüksek besleyici değere sahip, en ideal besleyici değere sahip bir mucizedir aslında. Bebeğin ihtiyaçlarına uygun olarak anne sütü de şekillenir. İlk üç gün kolostrum dediğimiz anne sütü salgılanır. Kolostrumun içeriği antikor, yani vücudumuzu mikroplardan koruyan antikorlarca zengin bir süttür. İçeriğindeki kalsiyum, fosfor, potasyum oranları da bebeğin ihtiyaçlarına göredir. Sonrasında bu sütün yapısı değişir, bebeğin ihtiyacına göre şekillenir dediğimiz, az önce belirttiğimiz gibi. Ee, anne sütü ilk ön süt ve son süt olmak üzere de emzirme esnasında ikiye ayrılır. Anne bebeği emzirdikçe son sütte yağ oranı artar, bebeğin kalori ihtiyacını karşılar. Ee, biz ilk altı ay bir bebeğin sadece ve sadece anne sütüyle beslenmesini istiyoruz. Bu bir bebeği birçok hastalıktan korur, kanserlerden korur, lenfoma gibi orta kulak iltihabı sıklığını azaltır, bebeklerin alerjik olma sıklığını ve riskini azaltır. Alerjik olmaya meyilli bir bebekse semptomların ortaya çıkmasını geciktirir. Aynı zamanda bebeklerde e, zeka seviyesinin yüksek olmasını sağlar. Aynı zamanda hazmı kolaydır. Kolostrum dediğimiz ilk anne sütünün aynı zamanda bir müsil etkisi vardır. Mekonyumun atılmasını sağlar. Sonraki zamanlarda da anne sütü iç, e, kullanan bebekler ile işte formül kullanan bebekler arasında yapılan çalışmalardaki farklılıkları zaten görmekteyiz. Mama kullanan, anne sütü almayan bebeklerin kolik olma, kabızlık yaşama sorunları artmaktadır. Anne sütü aynı zamanda bir bebeği obeziteden korumaktadır. Sağlıklı beslenen bir bebek, hani ilerleyen yaşamında da ek gıda geçiş esnasında da sağlıklı bir beslenmeye, hayatın ilerleyen zamanlarında e, zayıflık ya da obezite gibi e, çağımızın artık yeni sorunu olan beslenme bozukluklarını yaşama riskini azaltmaktadır. Bebeklerde biz emzik ve biberon kullanımını istemiyoruz. Bunu istemememizin bir başlıca birçok sebebi var. Emzik kullanımı öncelikli olarak bir bebeğin diş yapısını bozuyor. Bir diğer sorun olarak da dördüncü ay civarı birçok bebekte meme reddi sorunları yaşıyoruz. Eğer bebeğe emzik ve biberon verdiysek ve o plastik dokuya alıştıysa sonrasında annenin meme ucunu reddediyor ve anne sütünden mahrum kalıyor. Bu şekildeki bebeklerde daha önce belirttiğimiz gibi birçok sağlık sorununa daha yatkın bebekler olmuş oluyorlar. Dolayısıyla emzik ve biberon kullanımını önermiyoruz kesinlikle. Zorunda kalınmadığı sürece tabii ki özel durum bebekler hariç.
Emzirmek anne, annede doğum sonu olan kanama ihtimalini azaltır, rahmin toparlanmasını sağlar. Ayrıca ez-, emzirmeyi düzenli ve, e, sık aralıklarla yapmak anneye demir eksikliği anemisinden yani kansızlıktan korur. Bazı kanserlere karşı koruyucudur. Özellikle rahim kanseri, meme kanseri ve yumurtalık kanseri açısından. Ayrıca meme, e, şey, emzirme bebekle anne arasındaki güvenli bağlanmayı sağlar ve depresyona karşı koruyucudur. Ve emzirmeyle salgılanan oksitosin hormonu aslında bildiğimiz E, mutluluk hormonudur. Yani bol bol emzirip bol bol mutlu olabilirsiniz. Ayrıca emzirmek annenin doğum sonrası kilosuna vermesine yardımcı olur. Sık ve düzenli aralıklarla emzirmek anneye hızlı bir şekilde kilo verdirir.
Beslenmesi konusundan bahsedeceğiz. Doğumdan sonra mümkün olduğunca erken, özellikle ilk yarım saatte emzirmenin başlaması çok önemli. Çünkü yeni doğan bebeklerin ilk on saatte emme refleksinin en yoğun olduğu zamanlar. Bebeğinizden esirgemeyin. Emzirirken ve sonrasında mutlaka memenizi temiz tutmanız gerekiyor. Öncesinde ellerinizi kesinlikle emzirebileceğimizi. Anne sütü mikropsuz, taze ve hazır. Ve de e, bebeğimize hani sütümüz yetiyor mu diye annelerimiz genelde soruyorlar. Eğer bebeğimiz altı sekiz kez idrar yapıyorsa haftada yüz elli iki yüz gram. Bu sebepten dolayı iki bin yirmi üç Ocak ayından beri aktif olarak gebe okulumuz hizmet vermektedir. E, gebe okulumuzdaki eğitimler haftada bir kez çarşamba günleri aktif yüz yüze eğitimler olarak planlanmakta. Diğer günlerde danışmanlık adı altında yürütülmektedir. Bu eğitimlerde kadın doğum uzmanı, çocuk uzmanı, fizyoterapist, diyetisyen, psikolog ve ebe eşliğinde yapılmaktadır. E, gebelerin eğitim alması bizim için neden önemli? Yukarıda doğumhaneye eğitim almış gebelerin çıktığında e, doğumlarını çok daha iyi yönettikleri gözlenmiş. Komplikasyon gelişme risklerinin çok daha az olduğu gözlenmiş. O yüzden e, gebelerimizi kesinlikle eğitime davet ediyoruz. E, eğitimli gebeler e, bu işi çok daha iyi yönetebiliyorlar.